Allah Allah ya arkadaşlar nerede kaldı? Burada buluşacaktık. Okula geç kalacağız. Ay aa bak Efe geliyor.
Geldim geldim. Geldim geldim.
Efe hoş gel.
Oh. Az kalsın şey oluyor ya, geç kalıyordum.
Ee, şey bir şey unutmadın mı?
Ne oldu? E, şapkam bakayım. Şapkam yerimde. E, bakayım. E, la.
Üstünü giymemişsin. Öğretmen özellikle yirmi dokuz Ekim olduğu için üstümüze Türk bayraklı kıyafetlerimizi giyeceğimizi söyledi.
Olamaz. Speedrun yapmalıyım. Hayır.
Koş speedrun yap. Ay onlar Nur Derin. Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Oo, sizler giymişsiniz, çok iyi olmuş. Öğretmen giyenlere sözlü notundan artı on puan vereceğim dedi. O yüzden giydim ben. Hem de vatanımı çok sevdiğim için giydim. Hoş geldin Ömer, hoş geldin. Ebru da geliyor. Ay herkes geliyor. Aleykümselam, aleykümselam. Arkadaşlar sizler yirmi dokuz Ekim'i seviyor musunuz? Çünkü gördüğünüz gibi Aragiller ekibi yirmi dokuz Ekim'i çok seviyor.
Geldim.
Hadi gelin gidelim o zaman, geç kalmayalım. Koşun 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 koşun.
Koş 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 koş.
Öğretmenim, öğretmenim, canım benim, canım benim. Koşun koşun gidelim.
Ah, geldiniz mi çocuklar?
Öğretmenim, öğretmenim.
Hoş geldiniz.
Merhaba öğretmenim.
Günaydın. Günaydın çocuklar. Hadi yerlerinize oturun bakalım. Ay ay dediğim gibi hepiniz giyinmişsiniz.
Geldik.
Aferin size. Tamamdır. Ay çocuklar çok güzel olmuşsunuz. Şimdi dün size okul çıkışında bahsettiğim gibi bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ve yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı... Aa, bir dakika bir şey diyeceğim. Derin, sen hala gözlerini açmamışsın. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda yoksa uyuyacak mısın kızım? Ece arkadaşına bir su ver de uyansın kızım,
Ana olmaz, hiç uyuyamaz.
Ay öğretmenim öyle değil,
baksana.
Uyuyamasa lazım.
Hala uyuyor.
derin çekik gözlü ya, o yüzden o yüzden.
Aa, baksana ben de uyuyor zannettim. Bu nasıl göz kızım? Allah Allah. Neyse şimdi çocuklar size bir sürprizim var. Bakın okulun deposundan neler çıkarttım. Görüyor musunuz bu kutuları?
Yok öğretmenim, görmüyoruz.
Kutuların içinde...
Ne var onun içinde?
<laughs> Ay Ececiğim ya, her zamanki gibi espritüellerin üstünde ya.
Ne var?
Gel bakın çocuklar, içinde neler var biliyor musunuz? Geçen yıl okulu süslediğimiz o balonlar, bayraklar, kırmızı flamalar var ya, hepsi bunların içinde ve sapasağlam. Ben diyorum ki evet, bu Cumhuriyet Bayramı'nı da harika geçirelim ve bütün okulu süsleyelim.
Voo. Çok iyi öğretmenim.
Ne dersiniz?
Evet,
Bütün
Çok mükemmel.
Arcan da derin de getirmiş, çantasına koymuş, evden getirmiş.
öğrencilere sürpriz olur.
Hadi o zaman başlayalım.
Aa, çok güzel. Hadi bakalım. Ana hocam diyor. Efendim çocuğum. Heh.
Hocam bugün canlı ders var mı?
Hocam diyor.
Hadi başlayalım başlayalım.
<laughs> Çocuklar
Hocam okul kıyafetim
Hemen.
herkes kutudan bir şey alsın.
yıkamadaydı da bunu giydim.
Herkes kutudan bir şey alsın. <laughs> Ah, giydin mi bakayım, güzel.
İlk önce ışıklar. Hop.
Çocuklar sizden çok güzel bir performans bekliyorum, tamam mı?
Hop. Tamam öğretmenim, merak etmeyin. Bizler okulun en iyi çocukları olarak bunu yapacağız. Hop.
Ay en çok kırmızı beyaz balonlar, tamam mı? Türk bayrağının yıldızları. Hocam benim çantam evde. Efe'yi çanta olarak kullanabilir miyim diyor. Efe, Aden seni çanta olarak kullanmak istiyormuş çocuğum. Git Efe'ye sor.
Beni nasıl çanta olarak kullanacaksın ya?
Aden değil o, Ebru.
Ay Ebru pardon ya, aman neden zannettim.
Ebru bugün zaten çantaya gerek yok.
Tamamdır.
Çanta almana gerek yok.
Evet bugün çocuklar ışıklandırma var. Bugün şey var. Aa küstüm diyor bana. Yok küsme çocuğum, bak bugün benim gözlerim az görüyor. Gözlüğümü almamışım yanımda. Anne bak şeyde uyuyor zannettim zaten. Değil mi çocuğum? He?
<coughs> Heh.
Ecoş'um. Nerelere süslediniz çocuğum? Aa beyaz balon da koyun.
Süslüyoruz öğretmenim bakın.
Sadece kırmızı olmaz. Kırmızının yanında beyaz da olması lazım.
Öğretmenim yapıyoruz, merak etmeyin, birazcık bekleyin.
Bir de beyaz, bir de beyaz.
Aa evet ay ne bileyim çocuklar vallahi heyecanlanıyorum. yirmi dokuz Ekim olunca insanın kanı kanına kıyım kanı şey oluyor işte ya. Heyecanlanmak dilim dolandı.
Evet öğretmenim, sizler bekleyin zaten.
Gördünüz mü?
Hop.
Aa, ay Atatürk anma köşesi yapalım. Bu şeyleri yerde görünce ben dur bir tane anma köşesi yapayım hemen şuraya. Şöyle e, masa koyayım.
Öğretmenim gelin İstiklal
Efendim?
Ana.
Marşı'nı okuyalım.
Okuruz çocuğum zaten her yer bitsin. Ondan sonra İstiklal Marşı'nı da okuruz. Saygı duruşu da dururuz. Hepsini yaparız tamam mı çocuğum? Ay harika yapıyorsunuz ya.
Yaparız yaparız.
Çok güzel oluyor ya. Aferin benim güzel evlatlarıma, öğrencilerime. Ee?
Hop şöyle çiçekler.
Şimdi şöyle değişik yuvarlak balonları şuralara koymak istiyorum ya. Yapabilecek miyim bilmiyorum. Bir deneyeyim bakayım.
Hop.
Şuradan yuvarlak.
Dıt dırırıt dırırıt dıt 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 dıt. Hop.
Şöyle.
Aha burada bak böyle şey varmış. Bu çok güzel. Evet bundan koyayım şöyle. Hop. Şuraya bir tane.
Hı.
Buraya bir tane. <coughs> Buraya bir tane.
Bunları boyayabiliyor muyuz? Ha boyayabiliyoruz evet.
Dışarılara da şöyle.
Çok güzel.
Çok iyi.
Çok güzel, çok güzel. Aferin çocuklarıma.
Çok iyi.
Aferin size çocuklar.
Çok iyi.
Şuralara da şöyle.
Sonra hmm, bakayım bakayım bakayım.
Siyah beyaz. Biz nasıl bir şeyiz ya? İki dakikada bütün okulu süsledik.
Evet.
Çok güzel ama siz çok başarılısınız çocuklar ya.
Öyle.
O yüzden. Ana Bilge bir şey demeye çalışıyor çocuklar. Ne diyecek acaba? Eh?
Allah Allah. Aha. Nur. Ay bak Nur da süslüyor. Çok güzel. Üst katı da şey yapalım.
Çok güzel olmuş çocuklar. Harika olmuş. Harikasınız çocuklar. Harika devam ediyorsunuz.
İşte bu be.
Ece.
Ee!
Evet. Ay şunlara bakın, çok güzel şeyler var burada. Durun ben birazcık okulu boyayacağım. Hop.
Ne? Okulu da müdür kızar çocuğum, okulu boyamayın.
Hop.
Okul zaten bembeyaz. Kırmızı yaptıkça kırmızı beyaz olur.
Bir şey olmaz.
Ee, aa, kırmızı şeyler de çok güzel. Ay, ay yıldızlar harika olmuş. Aferin size çocuklar ya. Dışarıdan gelenler diyecekler ki tam bir cumhuriyet okulu, tam bir cumhuriyet okulu. yirmi dokuz Ekim yazmışlar.
Evet.
Efe!
Kalpler de koyalım şöyle, kırmızı kalpler. Kırmızı kırmızı
He?
Ama tabelayı bulamıyorum ya.
kırmızı.
Bu tabelalar nerede? Ha buldum.
Arkadaşlar bir sürü kırmızı kalp koyun bakalım. Şöyle kırmızı bir tane buraya.
Bir tane şuraya.
Çocuklar, sizinle gurur duyuyorum.
Oo.
Atatürk yaşasaydı o da sizinle gurur duyardı. O kadar güzel yaptınız ki okulumuzu. Ay, bütün okullar bizi kıskanacak.
Evet, şuna bakar mısınız?
Şuralara Türk bayrağı.
Çok güzel.
Çok güzel oldu. Bence de.
Öğretmenim, o çocukları kıskandırmak yerine o çocuklara da güzel eşyalar gönderip onların da okulunu böyle güzel bir okula çevirebiliriz. Hem daha iyi olur. Atatürk bunu, Atatürk olsa o da bunu yapardı.
Tabii ki de çocuklar, tabii ki de her şeyi paylaşarak güzeldir zaten. Siz de paylaşımcı çocuklarsınız. Ay, paylaşımcı dedim de acaba bu eşyaların bir kısmıyla da evlerimize götürsek, evlerimizi mi süslesek ha?
Olur.
Cumhuriyet Mahallesi yapsak ne dersiniz?
Hatta durun durun.
Çok mantıklı.
Ben çok güzel bir araba yapacağım sizler için. Cumhuriyet arabası olacak. İlk öncelikle böyle bir araba çıkaracağım.
Tamam.
Sonra bu arabayı kıpkırmızı boyayacağım. Aynen böyle.
Efe de beyazını çıkartsın, kırmızı beyaz.
Evet,
<laughs> Tamam
Evet.
beyazı alıyorum hemen
mı?
Daha sonra
şöyle.
Çok güzel.
bekleyin. Aracımın üstüne şuraya yıldız. Aha olmadı, bekleyin. Şöyle bakayım ne koyabilirim. Hmm. Aha buldum. Aracımın üstüne hediye paketi koyacağım.
Aha, kırmızı beyaz siren de koyabiliriz. Sanki sirenlerde vardı kırmızı beyaz. Değil mi?
Evet.
Kırmızı hatırlıyorum.
Hatta durun öğretmenim.
Drift zamanı, drift.
Sırf herkes görsün diye şöyle şeyler koyalım bence. Hop.
Aa, evet, evet, evet. Kırmızı beyaz. Çok güzel oldu. Heh, bir tanesi de.
Hop. Şunlardan koyalım daha iyi.
Çok güzel oldu Ece. Aferin. Hadi arkadaki de beyaz olsa harika olurdu ama olsun.
Tamam. Gidebiliriz. Evet evet. A- arkadaki beyaz değil mi zaten?
Gidelim.
Hop.
Kırmızı.
Oo.
Heh.
Drift atıyorum.
Çocuklar arkaya arkaya geçelim. <laughs> Allah'ım Efe arkadan takip et çocuğum.
Hadi gelin arkadaşlar, gelin.
Herkes şimdi. Heh. Allah o ne?
O ne?
Tekere de mi koydun?
Geliyorum.
Tekere koymuşsun.
Tekere yapışmış.
Dönüyor. Devam et, devam et. Çok güzel oldu. <laughs> Bak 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 ışık dönüyor.
Lan.
Hocam.
<laughs>
Aa gözüm.
Çok güzel.
Bir tane daha hop. Tamamdır.
Sadece tekerde olsun Ece. <laughs> Çok güzel oldu. <laughs> Şans eseri bir şey bulduk. Tamamdır. Oo, evlere geldik. Eh, harika.
Gelin arkadaşlar, hop. Geldik.
Şimdi ben evimi ilk iş kırmızıya boyayacağım Ece.
Şimdi ben evimi kırmızıya yapacağım. Hop şöyle
Şöyle hoppa.
Herkes yapsın, herkes yapsın.
boyuyorum.
Oo. Ne vuruyor be? Aa, çok güzel oldu.
<chuckles>
Benimkisi de kırmızı beyaz.
Çok güzel oldu.
Değil mi?
Öğretmenim sizinki çok daha iyi oldu. Ben evimi şöyle daha böyle yapılır bir renk yapacağım.
Sonra ben park yaptım.
Bekleyin şöyle yapayım.
Tamam, değiştirebilirsin istiyorsan. Ana. Bu şey.
Ana kırmızı beyazlı ev. Aynen iki çok iyi olmuş.
Evet, en baştakini aldım. Sizler de alabilirsiniz.
Aa bakın benimki de.
Aa şey. Dur dur dur. Şunu da hemen yazayım. Şunu da mutlaka her sene yazarız zaten çocuklar. Şunu mutlaka yazmamız lazım.
Ay evet, yirmi dokuz Ekim.
Heh.
Şimdi evim, evimizin her tarafına şöyle kırmızı, bu taraflara kırmızı, öbür taraflara da yeşil yapacağım. Hop.
Hop. Böyle ışıklar yapacağım ki herkes görsün. Hop tamam, bir tane daha böyle.
Hoppa.
Çok güzel. Öğretmenim bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Böyle sinemalara falan gidiyoruz ya. Sinemalara falan gitmek yerine bir gün bizi okul gezisine Anıtkabir'e götürür müsünüz acaba?
Hiç götürmez miyim? Siz yeter ki isteyin benim gururlu çocuklarım. Sizi Anıtkabir'e götürürüm. Atamızı ziyaret ederiz orada. Harika olur. Aslanlı yoldan yürürüz böyle hep beraber.
Bu ne la?
Çok güzel. Aha, arabanın ışığı geliyor yer altından.
Ay şuna bakın.
He.
Ana nasıl geldi o?
Ha? Ha?
Ha?
Araba bakın burada, araba bakın burada. O yüzden.
Bakayım.
Nerede bakalım?
Oraya mı düşürdün arabayı? Ana bakayım.
Aa, şuna bakın.
Aa, evet. Işık ta oradan. İçinden geçiyor. O nasıl bir fizik?
Öğretmenim sizin evinizde birazcık canlandıralım. Hop şöyle ışıklardan koyalım.
Aa, diğer çocuklar da evlerini yapıyorlar.
Evet biz kendi evimizi yapmak yerine onların evlerine bakabiliriz.
Harika.
Mesela hemen şöyle zıp zıp zıp.
Aa, keşke evime isim verebilsem. yirmi dokuz Ekim koyardım adını.
Aa, bakalım Ömer burada.
<chuckles>
Nur burada. Nur evine bakın. Nur süslüyor. Ömer'e bakalım. Ömer galiba sadece içini yapıyor. Bakayım. Yo, Ömer burada değil.
Dışını da yapıyor. Geldi geldi Ömer.
Aha burada.
Hemen arkanda.
Geldi ben de.
Bakalım. Ömer arkayı mı yapıyordu?
Aa.
Bilmiyorum. Neyse bakalım.
Ana cadı evi.
Burada
Cadı evini mi alsaydım acaba? Cadı evi nasıl olur?
Derin var.
Cadı evi çok mükemmel.
Arkadaşlar dışını süsleseniz yeterli. Bilge yılbaşında değiliz Bilgoş.
<chuckles> Ama kırmızı beyaz.
Atatürk'ü saygılarla ve sevgilerle anıyoruz. Aha bakın.
Aferin sana Adem be. Aferin sana Adem. Kimsenin aklına gelmemiş. Ben de bir şeyler yazacağım. Atatürk ve Cumhuriyet'le ilgili. Hemen evime ışınlanayım.
Arkadaşlar ben yazmayacağım. Söyleyeceğim. Arkadaşlar Atatürk'e anıyoruz sevgiyle ve saygıyla. Öncelikle Orcanık'la yirmi dokuz Ekim'i Arıgiller olarak çok seviyoruz. Eğer yirmi dokuz Ekim'i sizler de seviyorsanız yorumlara arkadaşlar yirmi dokuz Ekim yazın. Bir sürü Türk bayrağı koyun. Ama o kadar çok koyun ki spamlayın arkadaşlar. Yani ne kadar çok Türk bayrağı o kadar iyi. Mesela ben göstereceğim şimdi size Türk bayrağını. Hemen şöyle.
Vallahi ben de yorumlara yaşasın Cumhuriyet'le dolduracağım Ece. Cumhuriyet'e sevgimi göstereceğim. Merak etme.
Evet Aleyna bak bak. Bak şimdi ben direkt arkadaşlar yirmi dokuz Ekim falan yazdım. Hemen şöyle yirmi dokuz Ekim. Yaşasın. Yaşasın.
Türkiye'm.
Yaşasın Cumhuriyet.
Aa doğru.
Hı. Şuraya da bir tane yazayım.
Arkadaşlar yaşasın Cumhuriyet. Atam çok yaşa. Yaşasın Cumhuriyet. Arkadaşlar bu arada yüz ikinci yılımız kutlu olsun.
yirmi dokuz Ekim.
Bakalım diğer arkadaşların evini de çok merak ediyorum. Hemen oraya da gideceğim.
Kutlu olsun Türk halkı
Koş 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 koş. Nur'a bakın, Nur bayağı süslemiş.
benim canım benim.
İçeriği de yapmış. Çok güzel.
Ben canım benim.
Oo, ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Bakın çok iyi.
En son yüz ikinci yıl kutlu olsun yazdım, geliyorum.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun yazmış Ömer.
Ben de geliyorum.
Derin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet yazmış. Cumhuriyet.
Ve her yerde Türk bayrakları mükemmel.
Bakalım. Ne mutlu Türk'üm diye ne yazmış Ebru.
Bakalım biz çocuklar Türkiye'nin geleceğiyiz yazmış Öden.
Biz çocuklar vatan için hep beraber.
Vatan için hep beraber olacağız.
Evet. Ay, en sevdiğim şarkılardan biri.
Öyle bir şortumuz vardı hatta bizim, hatırlıyor musunuz?
Aynen.
Evet
Evet.
Ana.
arkadaşlar, çok güzeldi gerçekten ya.
Ne güzel günlerdi ya. Ne güzel günlerdi. Ne güzel günler.
Ne güzel günlerdi arkadaşlar. Ya çok güzel.
Hala da güzel günler.
Bence de arkadaşlar Cumhuriyet her zaman güzel arkadaşlar. İnşallah Cumhuriyet'in iki yüzüncü yılını da görürüz ama sanmıyorum.
Amin.
Amin.
<laughs> Belki şey olur Ece. Yaşlanma şeyi nedir onun adı? Keşfedilir.
Evet.
Yaşlanmama. Ana.
Arkadaşlar yani iki yüzüncü yılını da görmek çok isterim ama çok mümkün olduğunu sanmıyorum.
Harbiden ya.
İnşallah herkes görür arkadaşlar yani. İnşallah dünyada olan herkes Cumhuriyeti anlar.
Ay evet.
Atatürk'ün bize verdiği bu koca güzel bayramı. Hemen bakalım. Herkes evini süsledi mi arkadaşlar? Bence herkesin evini yeterince gösterdim.
Evet.
Ömer çok iyi süslemiş bu arada. Şöyle bakın. E, ay derin falan da çok iyi yapmış arkadaşlar. Çok iyi.
Güzel. Herkes Cumhuriyet'e hazır değil mi?
Evet.
Cumhuriyet'e hazırız bayrama.
Gelin gelin Bilge'nin orada hamburger yiyek. Cumhuriyet'e özel. Hamburger koymuş.
Tamam.
Nyam nyam nyam.
<laughs> Bilge, Cumhuriyet hamburgeri mi bu? He?
Nyam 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 nyam. Nyam nyam.
Eline sağlık. Çok güzel koymuşsun.
Evet.
Oh, Cumhuriyet hamburgeri.
Kendi ellerinle yapmış.
Severiz.
Nyam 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 nyam. Ay.
Aa, bakayım. Birisi bir şey yazıyor. Ebru mu bu?
Bakalım.
No, no.
Ebru ne yazıyor? Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu. Evet. Evet.
Arkadaşlar. O zaman gelin arkadaşlar yanıma. Gelin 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 arkadaşlar. Tekrardan herkesin, tüm herkesin en içten dileklerle yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Umarım harika bir bayram geçirirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki günlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Bay bay.